Asgari ücret belirleme komisyonu on beş kişiden oluşuyor. Bunun sadece beş temsilcisi işçileri, emekçileri nispeten temsil edebiliyor. Geri kalanı aslında sermayeyi temsil ediyor. O yüzden antidemokratik bir asgari ücret belirleme heyeti var. Bunun yapısının bir kere değişmesi lazım. Eğer bu yapısal sorun çözülmezse asgari ücret kölelik ücreti olmaya devam edecek. Acı reçeteyi içmesi gerekenleri biz sayıyoruz. Beşli çete acı reçeteyi içsin. Saray acı reçeteyi içsin. Sermaye sınıfı acı reçeteyi içsin. İşçilerin çok büyük bir kısmının asgari ücretle yaşadığını görüyoruz. Dünyada böyle bir şey yok. Neredeyse ücret alanların yarısına yakın bir kısmı asgari ücretle geçiniyor. Yani bir ortalama ücret belirlenmiş oluyor aslında. Örneğin işsizlik ödeneğinden yararlanacaklar, emeklilik maaşları, S G K primleri, genel sağlık sigortası, evde bakım ücreti gibi pek çok konuda asgari ücret baz alındığı için asgari ücret aslında önümüzdeki dönemin paylaşım miktarını belirliyor. En az dört bin lira asgari ücretin bu dönemde belirlenmesi gerektiğini savunuyoruz. Yine asgari ücret vergiden muaf tutulmalıdır. Anayasaya baktığımız zaman ya da İ L O sözleşmelerine baktığımız zaman çizilmesi gereken yol budur. Asgari ücret yönetmeliği diyor ki işçilere normal bir çalışma günü karşılığı olarak ödenen işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücret asgari ücrettir. Bunu önünüze koyun, bu tespiti yapın, ona göre de asgari ücreti belirleyin. Unutmayalım ki Türkiye'de artık her şey paralılaştı. Eğitim paralı, sağlık paralı. Adım atsak para vermek zorundayız. Her şeyi ticarileştiği bir ülkede.